Her konuda anlaşıldı oyuncuyla. Yaklaşık böyle 4,5 milyon euro civarında bir rakam alacak. 4-5 sene, o daha belli değil sadece. Rakamda anlaşıldı. Anlaşıldıktan sonra da Benfica'yla pazarlığa gidilecek. Kulüpler arasında bir anlaşma yok. Onu söyleyeyim bir kez daha. Jose Mourinho da oyuncuyu hemen İstanbul'a getirilmesini ve çarşamba günü de Feyenoord maçında sol kanatta 11'de oynatılmasını istiyor şu an. Bunu talep etti yönetimden. O yüzden böyle hızlandırılmış bir aktivite oldu. Şimdi yine yazan çizen çok fazla gazeteci yorumcu var. İşte diyorlar ki başka takımda oynamayacağını deklare etsin. Başka takımda oynamam desin. Fenerbahçe'de forma giymem desin. Ya bu baskılar Hakan'a da yapıldı abi. Ya neden bu baskılar Fenerbahçe bir oyuncuyla ilgilendiğinde tekrar masaya yatırılıyor?
Bu sene hep yerleri Fenerbahçe istiyor yüzden.
Ama <laughs> Fenerbahçe en başından beri istiyor.
<laughs>
Bak abi en başında Uğurcan Hasar Mayıs ayında görüşmelere başladılar. Kaleyi Uğurcan yapsa sol öne belki yabancı bir oyuncu alabilirdi.
Oğlum Uğurcan'ın Galatasaray istediğinde de ya öyle bir baskı yiyorsun ki.
Abi hiçbir şey olmuyor, gözünü seveyim.
Ne olmuyor oğlum, ben ağzına Uğurcan'ı isterim dedim.
Vallahi olmuyor abi.
Ben bir ay tepki gördüm.
Ama sen Galatasaray taraftarından ya da kitlenden tepki görmüşsündür.